Arkadaşlar TOFAŞ Şahin'e uçuyorum. yüz altmış. Rekor hız. Bas. iki yüz bas. Hadi lan bas, vallahi geliyor. yüz seksen, iki yüz abi geldi. iki yüz geldi abi, geldi geldi geldi. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'de TOFAŞ Şahin'le rekor hız denemesi yapmaya çalışacağım. Yolcularımızı aldık. Yavaştan yola bir çıkalım. Hemen çıkar çıkmaz gazlamak istiyorum. Sizlere zaten nasıl yapabileceğinizi gösterdim biliyorsunuz. Bununla ilgili kanalımda video var. İzleyin. İzlemediyseniz yine ben yoruma veya açıklamaya bırakırım. Oradan izlersiniz. Normalde TOFAŞ Şahin maksimum zorladığınızda, dümdüz bir yol bulduğunuzda yüz elli yapıyor ama normalde yüz kırk falan anca yapıyor arkadaşlar. Bakalım yapabileceğiz mi acaba? Hadi şansımızı bir deneyelim. Şöyle yavaştan çıktık yola. Farları da açalım. Önemli olan burada bakın şu şekilde biraz çarpmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle çarparsanız biraz hasar vermiş olacağız. Bakalım kaç yapacak acaba? Ben çok merak ediyorum. Hadi ben bir hasar yapıp geleyim. Evet. Çok az kaldı artık. Bir tık daha vurdum mu olacak herhalde. Şöyle tamam. Evet bakın aracı bozduk. Kendi kendine şu an hızlanıyor. Siz de aynı bu şekilde yapıyorsunuz ve gazlıyorsunuz abi. Bak aha, do-, yolda dümdüz, şansa bak. Vallahi iki yüz geliyor galiba. Bakalım TOFAŞ Şahin'le rekor hız geliyor. Şöyle içeriden göstereyim. Arkadaşlar TOFAŞ Şahin'le uçuyorum. yüz altmış. Rekor hız. Bas. iki yüz bas. Hadi lan bas, vallahi geliyor. yüz seksen, iki yüz abi geldi. iki yüz geldi abi, geldi geldi geldi. Şöyle aman abi çarpmayalım çarpmayalım. Abi H G S var. H G S'de sağdan geçebiliyorum galiba. Sağdan mıydı? Ortada nakit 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 nakit. Şuradan geçeceğim. Düz yolu bulduk, basıyorum abi şu anda. Bak yapıştırıyor abi. Servis çıktı ama girmeyeceksiniz. Olay bu. Önemli olan gazlaması. Bak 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 nasıl gidiyor bak. Abi ölümüne gidiyor. Geliyor geliyor. Kadran patlayacak, geliyor. iki yüz rekor. TOFAŞ Şahin. iki yüzü gördük be. Bak şu kadrana bak. Şunu da açayım. Abi gidiyor. iki yüzü de geçiyor.
Arkadaşlar yaparım abi, ben yaparım. iki yüz sekiz gidecek hala. iki yüz on. Ah, viraj olmasa şurada biraz yavaşlayalım. Çok da yavaşlamıyorum bilerek. Göstereyim diye, daha fazla gider mi acaba? Oğlum ne güzel yaptım ben. Evet, bu şekilde Tofaş'la iki yüz rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Gaza basmayın. O kendi hallediyor. Mazot da tabi bitiyor bir yandan hızlıca. Böyle bir durum var. Onu da unutmayın. Abi acayip gidiyoruz ya. Şuna bak abi, uçuyor uçuyor. Şurada nereden geçeceğim bana da bir... Oy, ne makasa girdim be. Şu camları da bir temizleyelim. Arkadaşlar rekor hızda gittiğim için hemen tam hemen tamamlanacak herhalde bu yolculuk. Evet, burası da düz. Burada da bir basalım. Arkadaşlar bu araç kirlenmenin kesinlikle kapatılma özelliği gelmeli. Ben video çektiğim için beni rahatsız ediyor açıkçası. Ben video çekerken tertemiz olmalı görüntü. O yüzden dolayı bu beni çok rahatsız ediyor. Umarım hani bunu düzeltirler. Ama bu araç efsane gitmiyor mu? Yazılımlı Tofaş. Bir tamam diyelim, mazot alalım abi buna. Gaza basarsak ekstra bir hızlanma yapıyor mu? Abi benim önüme öyle atlama ama. Ama ben sana dedim benim önüme öyle atlama diye ben sana söyledim. Bak bak, karşıdan görünce beni kenara kaçılıyor. Aferin lan. Gaza basınca bir tık daha hızlı gidiyor. Hayır. Ha iyi lan. Ah. Ah dedim, çekildi herhalde ama. Evet, burada acayip bir kazaya karıştım. Baksana nasıl hızlanıyor gaza basınca. Bak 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 bak. seksen, doksan, yüz. Abi deli gidiyor bu, deli gidiyor.
Bakalım böyle kaç göreceğiz acaba? Oğlum yapıyoruz bu işi ya. Birazdan iptal edecek biraz daha çarparsam. yüz seksen. Burada yine bir düz yol şansımıza. Abi ne kadar şanslıyım. Böyle bu sefer dışarıdan göstereceğim. Şöyle gaza basayım. Gaza basınca bir tık daha etkili oluyor gibi. Sanki. Gaza basınca daha çabuk hızlanıyor gibi geldi bana. Gaza da basılı tutun arkadaşlar bence. iki yüz. Fren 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 fren. Burada çarparsam çok kötü olacak. Oyunu iptal edecek çünkü. Öyle bir şey olsun istemeyiz. Daha rekorumuz bitmedi. Aman ha. Vallahi son üç kere çarpma hakkım kaldı aşağı yukarı. Oğlum deli gidiyoruz. Şöyle içeriden sürelim bari. Hop son anda. Son anda. Fren. Abi değişik yollara girdim ben. Buraları bilmiyoruz. Şöyle silecekleri açalım yine. Çok kirlendi abi. Çok kirlendi. Gelen var. Sollama yapar mıyım? Çok güzel kaptırıyor abi. Yaparım. Geçer geçer geçer. Geçer abi geçer. Abi çarpmadım ama ya. Buralardan yeni geçiyorum. Daha önceden böyle şeyler yoktu burada. Değişik ince yollardan da geçiyoruz. Bak ara ara yeni yerlerden geçirtiyor oyun bizi. Hop böyle bir yere bağlandık bir anda. Abi ben seni şöyle sağdan geçeyim, olur mu? Sen çünkü çok ortalamışsın yolu. Bekleyeceğiz. Bu tırı geçemem. Bu tırı geçemem. Oğlum ne kadar keyifli böyle. Vallahi böyle ben şeyi çok seviyorum. Böyle gazlamayı çok seviyorum. Böyle basayım abi. Hız denemesi yapayım. Rekor hızla gitmeye çalışayım. Acayip hoşuma gidiyor ya. Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor abi benim. Şöyle sağdan geçelim. Abi oraya çarpılıyor muydu ya? Bir hakkım kaldı arkadaşlar. Çarpmadan gitmem lazım. Tamam tamam tamam. Şeridime geçiyorum. Bak burada bir anda fren yapıyorlar çünkü. O yüzden şeridimde kalayım ben. Geçeyim mi sağdan? Eyvallah.
Bir de hız sabitleyiciyi açarsak ne olacak acaba? Bunu da denemiş olayım. Şöyle yüz yirmiye çalışıyor mu şu an? Bir de gaza ben basayım. Evet şu an... Dur bir dakika, deneyemiyorum öndekinden dolayı. Abicim açtım hız sabitleyiciyi. Bakalım yüz yirmide tutuyor mu? Evet tutuyor. yüz yirmide tutuyor. Gaza basıyorum. Kapattım. Kapatınca o yapıştırıyor abi. Ölümüne yapıştırıyor. Baksana. Aman ha. Vallahi çarpacağım gibi hissettim. Şunu kapatalım ya. Nasıl olsa içeriden görüyoruz hızımızı. Oğlum acayip gitmiyor mu Tofaş? Tofaş bir açıldı ha. Şu gidişe bak. Ver yüz sekseni ver. Ver yüz sekseni ver. Şu gidişe bak, gidişe. Uçuyor abi, uçuyor. Uçuyor iki yüz. Arkadaşlar çok rahat, çok profesyonel iki yüz geldi. Hayır hayır hayır. Vallahi bir canım kaldı, son hakkım. Son hakkım, çarparsam game over. Çarpmazsam devam. Çok güzel bir yerden geçiyorum. Ah, mazot bitti. Lan! Lan mazot bitti. Araç çarpıldı. Benim oyun gitti galiba. iki yüzü yaptık ama çok rahat yaptık. Bakalım ne oldu? Game over oldu mu? Evet, oyun bitti. Gördüğünüz gibi oyunun mazot bitmesinden dolayı kaza yaptım ve oyun bitti. Arkadaşlar sizlere Tofaş Şahin'le nasıl iki yüz yapabileceğinizi gösterdim. Detaylı video için açıklamaya bırakıyorum. Oradan izleyin. B M W ile üç yüz falan yapabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Onu izlemeyi unutmayın. Güzel bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Dur lan basma.